Evet. Bir sahtekarlık videosu daha. Hiking A26 Simtel iletişim. Demek ki yerli. Şimdi ekranda değiştirmek için aldığım cihaz. Az önce karşılaştım. Hemen bir video çekeyim dedim. Gördüğünüz gibi 3 tane kamera var. iPhone gibi. Kaç tane? 1, 2, 3. Tabi anası ağlamış biraz ama kapağı açtığımızda kasayı, bir saniye. Hemen ayırıyorum şurayı. Evet. Açtım. Toto iki tane. Birisi sahteymiş. Birisi Reeder, bu sahtekarlığı yapan. Diğeri de King. İkisi de yerli. Yani şimdi ne düşünelim? Telefon yerli ama adı Hiking. Bak Osman değil, Haydar değil. Hiking. Allah Allah.